Kaç para asgari ücret? 910 bin lira ne? Bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bütün beyler, bütün bayanlar bu hesabı yapsın. Bak bu hesap aslında hanımların hesabı. Niye? Mutfağın sorumlusu sizsiniz. Mutfakta sıkıntıya düşen sizsiniz. Şu anda bir bardak çay Bursa'da kaç para? Bin lira. Simit kaç para? 1500. Ne yaptı? 2500 lira. Üç tane çocuğunuz. Hatun dört. Siz beş. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. Beş kere 2500 ne yapar? 12.500 lira. Bir öğünde. Günde üç Ne yapar? 37.500 lira. 40.000 lira diyelim. Ay 30 gün. Ne yapar? 1.200.000 Türk lirası. Asgari ücret 910 bin lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksin? Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. İşte ekonomik durum.